Merhaba sevgili Cumhuriyet Halk Partili ailem. Merhaba yoldaşlarım, Sayın İl Sekreterim, değerli derneklerimizin ve sendikalarımızın temsilcileri ve değerli basın emekçileri. Aday adaylık açıklamama hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlarım, ben 8 Mart 1969 Artvin ili Ardanuç ilçesi Aşağı Armaklar köyünde doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Aşağı Armaklar nahiyesinde bitirdim. Liseyi Trabzon'da, Yüksekokulu Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Ayrıca Adalet Meslek Yüksekokulu'nu bitirdim. 1993 yılında İstanbul Defterdarlığı'nda göreve başladım. 1995 yılında da Bursa Defterdarlığı, şimdiki Bursa Vergi Dairesi Başkanlığı'na atamayla geldim. 1993 yılından beri emek mücadelesinin içinde Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'nun kurucu üyeleri arasında yer aldım. Uzun yıllar yöneticiliklerini yaptım. Bugün de geçen dönem Bursa'dan 2. Bölge 5. sıra milletvekili adayıydım. O gün 2018'de görevimden istifa ederek ayrılmıştım. Bugün 15 Mart'ta emekli olarak tekrar siyasete merhaba dedik. Bugün karşınızdayım. Bugün tekrar Bursa'dan milletvekili aday adayıyım. Değerli dostlar, uzun yıllar kamu emekçileri mücadelesinde yer aldım. KESK'e bağlı Büro Emekçileri Sendikası'nın Bursa Şube Başkanlığı'nı yürüttüm. Yine aynı süreçler içinde KESK Bursa Şubeler Platformu dönem sözcülüğü görevlerini yürüttüm. Emek ve demokrasi mücadelesinin her zaman içinde yer aldım. Zaman zaman yürütmesinde, zaman zaman da temsilciliğini yürüttüm. Değerli dostlar, milletvekili olduğumda emek mücadelesinin içinden gelen birisi olarak yıllardır omuz omuza olduğumuz emek ve meslek örgütleri başta olmak üzere Bursa'nın demokratik kitle örgütleriyle sürekli iletişim halinde olacağız. Bu anlamda bir koordinasyon merkezimiz olacak Bursa'da.
Bursa'mız hepiniz de biliyorsunuz uzun zamandır hak ettiği değeri ne yazık ki alamıyor. Sanayisiyle, tarımıyla ve turizmiyle ülkemiz ekonomisine büyük katkılar sağlamasına karşın genel bütçeden alması hak ettiği desteği alamıyor. Bursa halkımızın ürettiği emeğin karşılığını alabilmemiz için adayım. Ülkemiz büyük bir ekonomik kriz buhranının içinden geçerken ne yazık ki 11 ilimizde gerçekleşen deprem felaketi ve ardından Şanlıurfa ilimizdeki sel felaketinde birçok yurttaşımızı kaybettik. Acımız büyük. Bu acımızı hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız. Dayanışma yaşatır diyoruz. Dayanışmayı büyüteceğiz. Yaralarımızı hep birlikte saracağız. Ülkemizde huzurun, toplumsal barışın ve kardeşliğin yükselmesi için adayım. Temel hak ve özgürlüklerin kazanılması için adayım. Hakça bölüşebilmek için, hukuk için, adalet için Cumhuriyet Halk Partisi'nden 2. Bölge Milletvekili aday adayıyım arkadaşlar.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde birleşe birleşe kazanacağız. Bu topraklara tekrar barışı getireceğiz. Ülkemizi Mustafa Kemal Atatürk'ten miras olan muasır medeniyetler seviyesine çıkaracağız. Hep birlikte kazanacağız. 14 Mayıs'ta Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Tüm ülkemize huzur, barış ve refah getireceğiz. 15 Mayıs sabahından itibaren güzel günler göreceğiz. Güneşli günler göreceğiz. Değerli dostlar, tüm İslam alemine barış ve kardeşlik içerisinde geçecek bir Ramazan diliyorum. Aday adaylık açıklamama katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.